Evet arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Emir Halis'in ilk okul günü, onu almaya gideceğiz. Ömer, bir şey söylemek ister misin?
Efendim? Evet.
Ne söyleyeceksin söyle bakalım.
Oyun, oyun partinde oynayacağım ben.
Tamam, sonra da birlikte dondurma yemeye gideceğiz.
Tamam.
Abi okuldan almada görüşürüz.
Bir. Eşim bak adam böyle düzer.
<laughs> El salla Ömer. Hadi yürüyelim. Yola çıkmıyoruz. Ömer tut elimden. Ömer.
Sapayı yere atmış.
Evet bak Ömer, telefona bak. Hadi gidelim.
Önümüzde taksiva var.
Evet. El salla. Evet arkadaşlar gel. Yürüyelim biraz. Gel.
Video mu çekiyorsun?
Evet. Emir Halis'i aldık. Ömer de burada. Balonlarımızı da aldık. Halis, ilkokul günün nasıldı?
İyi geçti.
Sevdin mi arkadaşlarını?
Hı hı.
Halis, öğretmenlerini sevdin mi?
Evet.
Güzel miydi ilkokul günü? Markete gidelim mi artık?
Evet.
Ömer.
Arkadaşlar birazdan okulumu gösterecek Esin size.
Hadi markete gidelim. El ele tutuşun. Ömer de benim elimden tutsun.
Ar Esin zaten hep beni göster.
Hep seni mi göstereceğim?
Arkadaşlar ben okulumu göstereceğim size. Tam burası. Tam burası. Arkadaşlar balonla süslendi.
Tamam, çok güzel gösterdim. Hadi gel Ömer'in elinden tut.
Arkadaşlar markette sizin, size alacaklarımı tabii ki de göstereceğim.
Hadi markette görüşürüz. Evet arkadaşlar markete geldik. Ömer. Ömer.
Arkadaşlar marketin kapısını açıyorum. Evet. Bunu da açıyorum. Ve bu Ömer.
Bunda çiğ.
Ya balonumu düşürecek. Arkadaşlar.
Hadi sepet alalım.
Esin balonlarımı içine koyuyorum.
Ömer.
Dondurma yok.
Nasıl yok?
Ömer burada yok mu?
Bizim evin marketinin orada.
Hadi gel gidelim, dondurma alalım.
Burada yok ki dondurma.
Ömer burada var ya.
Ömer orada varmış, hadi gidelim.
Yok. Bak.
Buraya.
Dondurmalarımızı aldık. Ha, Ömer dondurmanı göster.
Orada kapı var. Kapı.
Yürü.
Hadi gidiyoruz.
Arkadaşlar bu arada dondurmayı aldık, markete gittik.
Heh.
Çekmediğimiz için yani özür dilerim.
<laughs>
Esin, Esin çekmeyi bıraktı o zaman. Çekmeyi bırakmasaydı size çok, size çok güzel şeyler anlatacağım. Hadi skuterım da elimde.
Hadi. Hadi gidelim eve.
Hemen.
Evde görüşürüz arkadaşlar.
Esin bari şimdi kapatma.
Dur bir dakika. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar balonları aldım. Yeni okulumdan.
Ömer.
Hediye verdiler. Üç tane.
Hadi gidiyoruz Ömer. Ömer bizden önce geldi. Şuradan da Halis geliyor.
Yeah. Yeah.
<laughs>
Yeah.
Halis şımarmayalım lütfen.
Arkadaşlar ben şifreye girip gerisine dönüyorum. Ama şunları,
Hadi şifreye girin bakalım.
ama şunları tut. Ya da şöyle bırakayım. Esin şunu da tut, sen tut. Esin kaçıyor.
Arkadaşlar videomuzun devamını eve gelince çekmeyi unutmuşuz. Şu an e, videonun başlangıcından itibaren üç dört gün geçti. <laughs> Ama şu an çekebiliyoruz.
Arkadaşlar gösterdiğim, gösterdiğim okul çok güzel bu arada. İçinde oyun alanı, oyun alanı ve içinde havuz falan var.
Peki sevdin mi okulunu? Güzel miydi? Arkadaşların nasıl?
İyi. Yüzmeyi öğretiyorlar Esin orada.
Hadi canım. Havuzunuz da mı var?
Evet.
Vay be, benim okulumda hiç havuz olmadı.
At, atlama yeri de var. Ondan sonra kaydıraklar da var.
Şu an Emir Halis biraz yorulmuş galiba. Bayılıyor. <laughs> Emir Halis'le yemek falan yedik.
Arkadaşlar biliyor musunuz biz nereye gittik biliyor musunuz? Şu anda evdeyiz. Nereye gittik biliyor musunuz? Eve gittik. <laughs>
Bayağı komik bir espriydi. Bu espri için Emir Halis'e çok teşekkür ediyoruz. Başka bir diyeceğin var mı Emir Halis?
Bak.
Evet. En sevdiğin arkadaşın kim oldu yeni okulunda?
Ali.
Ali. İkinci kankin?
Hiç kimse.
<laughs> En çok Ali ile mi kankisin?
Öğretmenim, öğretmenim hiç kızmadı. O yüzden onu seviyorum.
Öğretmenin hiç kızmadığı için onu çok mu sevdin? Evet. Kızmayan öğretmenleri ben de severim.
Arkadaşlar yarın belki yeni video çekeriz.
Kalk.
O yüzden benim kanallarımı takip etmeyi unutmayın.
Evet. Arkadaşlar like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız tabii ki de abone olmalısınız.
Hoşçakalın. Ben zil tuşuna basmalı ve like atmalı. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.